Evet arkadaşlar, bugün Frig Vadisi'nde tapınak gezisine çıkıyoruz. Evet, Cem'le ve de ben. Evet. Bugünkü vlogumuzda çayımızı içtik. Bundan sonra ciğerimizi de yaktık. Bilinmeyen Frig efsanelerinin merkezine, Kapıkaya Tapınağı'na gidiyoruz.
Çözmedim.
Biraz önce Maltaş'taydık, çekmeyi unuttuk da artık idare ediverin ya. Onu da dönerken çekeriz artık. Arabamız girmedi. Yol biraz bozuk olunca ta şurada bir yerlerde bırakmak zorunda kaldık. Frig Vadisi e, videolarının ilk videosudur bu. Bundan sonra böyle videolar gelmeye devam edecek. Kamp videoları, ondan sonra gezme videoları, bundan sonra keşfetme videoları, daha değişik videolar da gelecek. İnşallah Allah nasip ederse. Bundan böyle dümdüz yürüyoruz.
Çok yoruluyorsun.
Tabelayı oraya koymuşlar. Tapınak da ileride.
Hmm.
Buralar çok güzel yerler bak.
Evet.
Hemen şu tabelayı okuyalım. Vay. Evet. Kapıkaya Tapınağı. Buradan okuyabilirsiniz. Tek parça bir kayanın doğu yüzü ve yanları kesilerek sade ve üçgen çatılı ve dört basamaklı bir tapınak cephesi ortasındaki kapı boşluğu içinde ayakta tanrıça kıble kabartması yapılmıştır. Milattan önce yedinci yüzyıl Frig Tapınağı'dır. Burada yabancı arkadaşlar izleyebilir. Koronavirüs yazmışlar, onu dikkate almayalım.
Değişik şeyler de var buralarda. Yapılar.
Ay.
Değişik kuşlar.
<clears throat> Oturuyorlar mı işte acaba oraya?
Galiba. Bakalım da.
Evet, tamam.
Bunlar büyük ihtimal oturak.
Evet, aynen.
Burada adam oturuyor mesela. Bağdaş kurup. Tapınak şuralarda bir yerlerde. Büyük ihtimal hani caminin köşesine oturan elemanlar gibi. Burayı kendine köşe etmiş. Buradan dua ediyor büyük ihtimal. Yani burayı bayağı mesafe var. Hani ilk saflarda olmayıp da en arka saflarda duran kişiler için bir yer yani. Ne? Bu Frig Vadisi'nin ya da daha böyle başka böyle eski yerleşim yerlerini gördüğüm zaman adamlar çok zekiymiş aslında.
Aa, karıncalar mı var?
Önce ana yol bak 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 buradan gidiyor.
Aa, upuzun.
Buradan geliyorlar.
Aa, baksana.
Şöyle. Buradan yol yapmışlar herhalde bu.
Evet.
Bu bir şey götürüyor burada.
Aa, gidiyor vallahi.
<laughs> Bak, bir şey götürüyorlar.
<laughs> Bir şey götürüyor aynen. Ay anne solucan mı?
Kurtu götürüyor.
Evet.
Bak buradan böyle devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor.
Oo.
Buradan. Buradan geliyor, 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 geliyor.
Ay dur basmayalım.
Buralarda biraz karmaşalık var.
Oo.
Buralar köy merkezi gibi.
Evet.
<laughs> Neyse. Şimdi şuradan bir gidelim.
Aa, güzeldi.
Ne? Buralarda çok güzel şöyle manzarası var.
Evet.
Geçen hafta buralara çıktıydım ben.
Aa.
Hatta şu tepeye kadar çıktıydım.
Nerede?
Ne? Bilmeyen bir insan bu tapınağı hiçbir şekilde bulamaz. Artık yani dini yerler olduğu mudur?
Ha.
O yüzden mi böyle tasarlamışlar bilmiyorum ama şöyle baktığın zaman tapınağı bilen bir insan şurası tapınak ama kimse bilemez.
Ha. Ha.
Yani önüne kadar gitmen lazım.
Hmm.
Adamlar, pardon sayın takipçiler. <laughs>
Ya böyle olmaz ama.
Neyse dur, ciddiyetimizi koruyalım. Yani
Aa, burada bir tane video çekebiliriz.
bak.
Aa bak burada da var. Aha bastın vallahi karıncalara.
Onlar bir şey olmaz. <coughs> Daha önceden burayı kazmışlar büyük ihtimal. Bak. Kapıkaya tapınağımız bu. Burası.
Anam.
Bak. Ama ne yazık ki adamlar içinde define vardır diye içini patlatmışlar.
Evet.
Şöyle değişik figürler de var. Şuralarda.
Ay.
Şöyle değişik. Bunu tam siz göremeyebilirsiniz ama ben görüyorum. Burası böyle.
Hı.
Şurayı da defineci arkadaşlar kazmışlar. Orayı da patlatmışlar. Şimdi bunun tam şurasına geçelim. Şimdi eski zamanın insanları burayı oturma yeri olarak yapmışlar. Bak merdivenler belli.
Aynen.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi basamaklı merdiven ama zamana karşı koyamamış. Buralar dökülmüş yağmur yağaya. Buraya da ufak bir çalışma yapmışlar arkadaşlar. Burası bu şekilde. Bir de şurada şimdi <clears throat> şöyle bakıyorum mesela. Şöyle bakıyorum. Mesela burada niye çok kişi oturuyor mesela? Demek ki normal halk burada oturuyormuş, ibadet ediyormuş. Kral ve kraliçe de şurada ibadet ediyormuş. Bunun tam karşısında. Yani kral ve kraliçenin
Ben çözmüşüm o zaman böyle
bak. Ama ne yazık ki buraya da bir çalışma yapmışlar. Şöyle derin bir çalışma.
Aa, burası ne? Kazmışlar mı?
Bak, bak burası kral kraliçe tahtı gibi bir şey.
Hmm.
Bak ben buraya geçiyorum şimdi ya. Bak. <clears throat> Ben buraya geçtiğim zaman bak sevgilisine çiçek koymuş bile. Burada oturduğum zaman bak bakalım karşıya ne denk geliyor. E sen de gel.
Bak. Şark köşesi gibi yapmışlar. Büyük ihtimal burası şöyle devam ediyormuş. Yağmur falan yağdığı zaman üstü ıslanmasın diye.
Aynen.
Buralarda direkt oturak gibi bak.
Evet, tam tersi gerçekten.
Görüyor musun bak. Bak. Adam buraya oturuyor. Buradan işte tapıyorlar. İşte namaz mı kılıyorlar artık, bir şeyler yapıyorlar burada. Adamın yani çok şaşırdım ben bu direkt karşıda olmasını. Direkt karşısında böyle yer var. Diğer oturulan yer de şurası. Yani burası turizme açılmalı artık yani millet burayı patlatmış ama buraya bir heykel varmış büyük ihtimal. Buraya heykel yapılmalı. Çünkü Maltaş'ı güzel yapmışlar. Hoş. Sıradaki ikinci eser burası yani. Buranın da önüne aynı şekilde böyle oturma yerleri yapılabilir. Tapınak gibi. Ondan sonra yolu düzeltilebilir. Adam akıllı bir yol. Çünkü geldiğimiz yol berbat. Arabayla giremedik mesela. Bunlar halka kazandırılmalı yani. Videomuz bu şekilde arkadaşlar. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.